Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Moruğun yanındayız. İçinden geçmeye, sağlamından ödemeleri de toparlamaya geldik. Güzel de bir yüklemeyle geldik. Abi bugün kaybımızın acısını fazlasıyla çıkarmaya geldik diyebilirim. Şöyle bir 10.000 liralık satın alımla başladık bakalım. Güzel de ödemeleri bekliyorum. Maviler, yeşiller, morlar bir de çarpan. Şöyle güzel bir çarpanla başlayalım. Kaldır dede kollarını. Güzel bir çarpan. Fena değil. Fena değil. 2 çarpandan iyidir. Toplamda 5 çarpan aldık. Bak çok güzel ekran. 6 çarpan da buradan geldi. Şimdi ne atıyorsun? Güzel güzel. Fena değil. 11 çarpan, 12'de spinimiz var. Ekstrasını yaparsa güzel şeyler alırız. Yeşil, mor. Çok güzel. Şimdi kırmızı. Güzelsin güzel. Güzel katlarını ve güzel çarpanlarını yakalıyoruz. Parça parça alıyoruz. Ama sıkıntı yok. Önemli olan almak abi. Önemli olan dedenin içinden geçmek diyebilirim. Kupalar gelir mi? Gelmedi. 18 çarpanımız var. Şöyle sağlam kombolu bir ekran yakalarsak harbiden içinden geçeriz. Hem de çok sağlam geçeriz. Kırmızı indir. Yani şöyle 23 çarpanımız var. Bakalım neler yapacak. Çok merak ediyorum. Sadece merak ediyorum neler yapacağını. 12 çarpan daha geldi. Devam etmesi lazım artık. Güzel bir combo lazım bize. 15 çarpan geldi. Toplamda 38 çarpan. 4 de spin. Bak bu çarpanı boşa kaçırmayalım oğlum. Bu çarpanı boşa kaçırmayalım. Şöyle sağlam kombolu bir patlama istiyorum senden ya. Devam ettim morlarla. Mavilerle. Bir de çarpan attın güzelinden. Ufak çarpan da olur. Oğlum oraya ufak çarpan da olurdu ya. Gerçekten oraya ufak çarpan da olurdu ama sen bahsimi bile çıkarmadın ya. Sen bahsimi bile çıkarmadın. 14.000'den yapıştırıyorum. Ya da gerçekten böyle yapacaksan sıkıntı ya. Böyle yapacaksa harbiden sıkıntı abi. 38 çarpanla bahsini bile çıkaramayan ilk insan olabilirim. Gerçekten insan olabilirim. Sarı yüzük. Hadi oğlum. Devam et şuraya. Yeşil indir. Mor indir. Yüzük indir. Biraz daha devam et. 7 çarpanını da buradan aldık. Toplamda da 11 çarpanımız var bakalım. Abi ekstrasını yapması gerekiyor. Yani bu bahislere, bu satın alımlara çok güzel ödüyor genelde. Ama bakalım bize ödeyecek mi? Buraya biz geldiğimiz zaman bazen böyle salak salak ödemeler yapabiliyor. Onun da bir analizini yapmış olacağız. Çok güzelsin. Biraz devam et. Biraz devam et oğlum, kat yapalım. Güzel güzel, sıkıntı yok. Tertemiz aldık. 12.600 lira aldık. Bu sefer bahsimizin üstüne çıktık.
Bakalım ekstrasını da yaparsa. Şöyle son spinde şapkadan bir tavşan. Yükseleceğim abi. Sabit durmayacağım. 15.000'den yapıştıracağım bakalım. Sabit durmayı düşünmüyorum. Taçlara bak. Bir müdahale. 12 çarpan. Lan oğlum 12 çarpan var ya, boşa gitmesin ya. At buraya çarpan at. Bir müdahale. Dede şaka gibisin dede. Şaka gibisin moruk. Tamam taç indir. Bir de çarpan indir, çok tatlı olur. Taç ve çarpan. Taç çarpan. Abi ekrana baksana, ekranda her şey var ya. O ekrana her şey de gelebilirdi bu arada ama maalesef boş geçti. Sarı. Yüzük. Devam et biraz. Biraz devam et. Sarı indir. Ekstra bir şeyler yapması gerekiyor. Ekstra bir şeyler yapması gerekiyor. Bakalım neler yapacak. Çok merak ediyorum. Son spin. Şaka mısın sen ya? Sen şaka mısın oğlum? Abi Hero Merro dedik. 16.000'i yapıştırdık bakalım. Bu sefer sağlam ödemesi gerekiyor ve boş geçmemesi gerekiyor. Ya ne kadar combo varsa, ne kadar çarpan varsa hepsini indirmesi lazım abi. Hepsini yapması ve indirmesi lazım. Ama yapmayacak gibi duruyor. Hiç güven vermiyor abi. Gerçekten hiç güven vermiyor. Hani iki çarpandan nereye kadar gidebiliriz ki? 8 spin kalmış zaten. Kenarda daha çarpan yok adam akıllı. Bir müdahale. Taçlar, yüzükler. Mavi indir. Ardına mor indir. Uzatma da indirebilirsin. Çok tatlı olur bu arada. Şimdi yeşiller ya da uzatma. Güzelsin oğlum sen. Bir çarpan daha atıyor musun? Bir çarpan daha at bak, kupalar. Kum saatleri ya da uzatma. Güzelsin güzel de. Daha güzel alabilirdik abi bak kenarda. Güzel bir çarpanımız olsa çok daha sağlam alabilirdik işte. Onu da baştan almamız gerekiyordu o çarpanları. Maalesef onları da dede bize toplattırmadı. Atmadı da denilebilir. Mavi, sarı. Çok kötü. Gerçekten çok kötüsün oğlum ya. İnanılmaz kötüsün hem de. Biraz bonus kovalayacağım. Bonus ve ödeme kovalayacağım. Belki şapkadan bir tavşan çıkabilir. Abi satın alımlarla bir yere varamıyoruz. En azından şansımı böyle deneyeceğim.
Burada da boş geçiyor. Burada anasını satayım. Burada da boş geçiyorsun ya. Lan ne zaman patlama yapacaksın ya? Yeşil indir, kırmızı indir. Yap bir şeyler. Mor indir, sarı indir. Bir şeyler yap ki en azından ödeme alalım. Tamam, yüzük, kırmızı, kupa. İki tane daha scatter indiriyorsun. Yapmaz ki anasını satayım. Öyle bir şey yapmaz. Dede bir tane scatter atıp bırakma be. Gerçekten çarpanların önünü kapatma en azından. Böyle yaparak çarpanların önünü kapatıyorsun. Bir tane daha indirir misin lan? Çok tatlı olur indirirsen. Oğlum 3 tane indirmişsin. Bir de patlama yapmışsın. Bir tane indirmiyorsun ya. Dede bir tane indirmiyorsun moruk ya. Çarpan gelsin. Bak buraya çarpan at. Senin scatter'ın batsın ya. Senin şu tek scatter'ın batsın. Devamını da getirmeyeceksin. Bak. 3'te bıraktı. Belki dedim etki tepki yapar. Biraz söyleneyim belki atar diye düşündüm ama maalesef onu da yapmadı. Mor, yeşil. Çarpan. Güzel bir çarpan. Kaldır bak, sarılar da geliyor ama çarpan da gelsin. Dede kollarını kaldır oğlum artık. Kendine sövdürme, buraya çarpan at. 1725 katı. Yine çarpan yok. Yine çarpan yok. Devam et lan biraz. Biraz devam etmen lazım. Yeşiller, morlar. Mavi indir, kırmızı indir, mor indir. Bir çarpan daha indir lan. Dede bir çarpan daha atıyorsun. Mükemmelsin lan sen. İşte bu abi. İşte bu. Bundan bahsediyorum. 31.000 lira. Tertemiz abi. Tertemiz aldık. Devam. Bonus ve ödeme kovalamaya devam. Yüzükler, maviler. Yapacak abi, yapacak. Çok sağlam yapacak ya, rahat olun. Şimdi. Buraya çarpan mı? Gelmedi. 20.000'den yapıştırıyorum abi. Çok sağlam yapıştırıyorum. Haydi oğlum. Yüzümü kara çıkarma. Kenarda da 16.000 lira bıraktık. Her ihtimale karşı bunun sağ solu belli olmaz. O yüzden çok fazla vuramadım. Devam ettim. Maviler, yeşiller. Güzelsin sen. Şimdi bir çarpan daha gelir mi? Mükemmelsin sen. Tertemiz. 10 çarpanla başladık. Artı 5300 lira ödemeyle başladık. Gelsin abi. Devamı gelsin moruk. Haydi. Haydi acısını çıkartalım şu kaybımızın. Tamam, sarı indir. Sarı gelsin. Kum saati gelsin, bir de çarpan gelsin lan. Kaldır kollarını.
Kaldırsana kollarını. Ölmezsin. Çarpan atınca ölmezsin, merak etme. Attım buraya. Sağlam bir çarpan. Kaldırıyorsun. Güzel bir çarpan. Canımsın sen. Canımsın, güzelimsin. Bir tanemsin abi. Tertemiz aldık. Tertemiz aldık. Daha 10 spinimiz var. Bakalım neler yapacak moruk. Moruk bize neler yapacak çok merak ediyorum. Bak 15 çarpan boşa gitmesin işte. Bu ekranlar boşa gitmesin oğlum. Güzel çarpan var kenarda. Kenarda güzel çarpan varken boşa gitmesin oğlum. Şaka gibisin ya. Kendine son spinler nasıl sövdürüyorsun böyle anlamış değilim. Gerçekten nasıl sövdürüyorsun anlamış değilim. Belki kupalar zor ama imkansız değildi maalesef. Onu da atmadı. En azından zarar yazmadı. Gerçekten buna sevinir olduk ya. Şimdi 25.000'den. Haydi bakalım. Haydi. Sağlam ölüyorsun. Tamam, 5 çarpan. Yeşiller. Mavilere bir çarpan daha geldi. Güzel. 7 çarpan. Gayet güzel abi. Devamı gelsin ama. Devamı gelsin. Bu şekilde bırakma. Tamam, direkt çarpan. Güzel bir çarpan ama yetmez. Şimdi kupalar. Bir tane kupa. Bir tane kupa indiriyorsun güzelim. Çok tatlısın sen. Şimdi maviler, kırmızılar. Güzelsin güzel, sıkıntı yok. Tertemiz aldık buradan. Buradan tertemiz 9300 aldık. 8 spinimiz var, bakalım neler yapacak. Ya da yapacak mı? İzleyelim bir görelim. 11 çarpan 7 spin. Son 7 spin. Genelde güzel ödemeler verebiliyor. Bakalım taçlar gelir mi buraya? Gelmedi. Mor. Yüzük. Bir de çarpan. Bir de çarpan atıyorsun moruk. Katımız mükemmel. Çarpan da mükemmel abi. Çarpan da mükemmel. Buradan da efsane aldık. 16.000 lira sayarım burayı. Burayı 16.000 lira sayarım bakalım. Son spinlerde neler yapıyorsun güzelim. Hadi bakalım. Boş geçme benim için yeter. Şimdi sarı kupa lan oğlum. Ya yapacak da. İşte nazlanıyor iki gözümün çiçeği ya. İki gözümün çiçeği nazlanıyor. Tamam. Mor. Ardına yüzük. Ardına da çarpan. Direkt at oğlum çarpan. Yeterli mi? Değil. Biraz daha devam edeceğim. 25.000'den bir kere daha yapıştırdım. Ana kasanın bir tık altındayız. Kardan vurduk diyebiliriz. Hadi burada da güzel veriyorsun. Üzmüyorsun. Kaçıyoruz.
5 çarpan. Morlar, yeşiller. Yüzükler, sarılar. Devam ettin oğlum. Çok tatlısın sen. Bir çarpan daha atar mısın sağlamından? Mükemmelsin ya. İşte bu. İşte bu güzelim. Tertemiz aldık. Tertemiz 10.000 lira aldık bakalım. Devamı gelsin. Devamının gelmesi gerekiyor. Bol bol yapması gerekiyor bunları. Tamam. Şu taçları alırsak var ya efsane olur ama alamıyoruz. Şöyle bir ekstrasını yaparsa var ya harbiden tadından yenmez. Harbiden tadından yenmez. Morlar, yeşiller bir de çarpan. Kaldırdın. Çarpan attım buraya moruk. Çarpan attım buraya. Hadi bakalım. Güzelsin. Güzelsin. Tertemiz aldık buradan da. Buradan da tertemiz aldık. Hadi bakalım. Bahsimiz çıktı. Şimdi güzel bir kâra geçme zamanı. Çok güzelsin lan. Biraz daha devam et o zaman. Biraz daha devam ediyorsun. Maviler gelir mi ya da kupalar. Çok tatlısın sen. Şimdi mavi. Bir tanesin sen. Bir tanesin sen abi. Ödemenin güzelliğine bakar mısın? Tek spinde 21.600 koyarlar dede. İçinden geçerler. Affetmezler oğlum. Affetmezler. Haydi bakalım. Haydi. Son iki spin. 18 çarpan. Çarpanımız çok tatlı. Bakalım neler verecek. Veriyorsun son spinde. Veriyorsun buraya, yeşil atıyorsun. Mor atıyorsun. Canımsın. Atmasan da canımsın. Atsan da canımsın. Geldim. Koydum. Gidiyorum. Kaybımızın acısını bence fazlasıyla çıkardık. Neredeydik? Bahis Casino dedik kankalar. Bahis Casino'nun da güzel bir etkinliği var. Onu da şu an hatırlamıyorum ama aşağı yorumlar kısmına bırakacağım açıklamayı. Oradan bulabilirsiniz. Sizler de etkinlikten faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.